Lütfen Rojbaş, e, hakikaten bu anlamlı günde bizleri davet ettiğiniz için, sizlerle birlikte olduğumuz için ben de e, çok çok mutluyum sizinle birlikte olmaktan. E, bin sekiz yüz elli yedi yılında tekstil işçilerinin New York'ta başlatmış olduğu e, özgürlük mücadelesini, yapmış oldukları eşitlik mücadelesini çıkan yangında yüz yirmi dokuz kadın arkadaşımız hayatını kaybetti. Ve biz de onların çığlığını yaklaşık yüz altmış üç yıldır, e, yükseltmeye çağırıyoruz eşitlik mücadelemizde. Bunu, e, yükseltmeye çağırıyor, e, çağırıyoruz, bunu, e, birleştirmeye çağırıyoruz. Bu sekiz Mart'larda da taleplerimizi yükseltmeye, yükselterek büyüteceğimizi bir kez daha burada sizlerin huzurunda ifade etmek istiyoruz. İsyandan direnişe, direnişten özgürlüğe alanlardayız. Yaşasın sekiz Mart!
Yaşasın sekiz Mart!